Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ordu çıkartacak. Ordu çıkartacak. Nereye? Rum diyarına. Rum diyarı dediğiniz yer sekiz yüz kilometre, dokuz yüz kilometre sıcakta Ağustos'ta gideceksiniz. Tam hurmaların bahçelerden devşirilme zamanı. Gölgelerin arandığı, soğuk sulara insanların Medine'de koşmaya çalıştıkları bir zaman dilimi. Ağustos ayları. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir haber geldi. Haris bin Umeyr şehit edildi Rumlar tarafından. Peygamberimizin elçisiydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağladı ve dedi ki hadi kalkınız dedi, hazırlanınız dedi. üç bin kişilik bir ordu hazırladı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. üç bin kişilik. üç bin kişinin hazırlığı yapılırken mescide getirdiler eşyaları, sefer hazırlıklarını. Orduya da dediler ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cürf ordugahında hazır olun dedi. Cürf ordugahında herkes hazır olsun dedi. Cürf ordugahı demek Peygamberimizin karargahı demek. Medine'nin hemen dışında Cürf ordugahı vardır. Şimdi Medine'ye gidenler, Umre'ye gidenler bilirler. İstasyon vardır. İstasyon, Osmanlı istasyonu. Bizimkiler giderler. Bak buradan da hatırlatıyorum. Bilinsin diye gidildiği zaman hangi gözle oralara bakılması gerektiği anlaşılsın diye ecdadın yaptığı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a saygının gereği nedir? Onu hatırlatmak için söylüyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cürf ordugahını hazırlıyor. Cürf ordugahı Medine'nin hemen o günün şartlarında, şimdi içinde ama o günün şartlarında bir buçuk kilometre ilerisinde. Osmanlı orduya devasa bir istasyon kurdu. Tren istasyonu biliyorsunuz. Oraya kadar gitti. Osmanlı oraya niye istasyonu kurdu? Çünkü oraya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu kurmuştu, karargahını sürekli orada kurardı Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Onun için de Osmanlı peygamberin karargahının olduğu yere istasyonu koydu ki orada herhangi bir şekilde Medine'ye bir saldırı olursa, herhangi bir sıkıntı olursa müdahale etsin, mücadele etsin diye. Bir şeyleri katarken ecdat bir yerlere unutmayalım ki hiçbir zaman tesadüfi değildir. İlla bir gerekçesi var. Ordu hazırlandı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda bütün ordu gidecek, hazırlandılar. Sahabe-i Kiram Efendimizin önünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalktı.
Ey dedi, sefere çıkacağın, çıkacak olan mücahitler dedi. Şimdi dedi sancağı mübarek bağladı. Bu sancağı dedi ben Zeyd bin Harise'ye veriyorum dedi. Komutanınız Zeyd bin Harise'dir dedi. Aldı Zeyd bin Harise o sancağı. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Eğer ki dedi Zeyd bin Harise, kim Zeyd bin Harise? Peygamber Efendimizin yanında yedi yaşından beri bulunan zatın adıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ilk zamanlar ayet inmeden önce evlatlık olarak aldığı, Peygamberimizin evinde büyüyen, kızlarıyla beraber aynı sofrada yiyen, Hazreti Hatice'nin terbiyesi altında yaş alan Hazreti Zeyd bin Harise, o kadar yakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Eğer ki dedi Zeyd şehit olursa dedi Cafer, Cafer bin Ebi Talip, yani bizim diğer isimle bildiğimiz Cafer Tayyar diyoruz ya, Cafer bin Ebi Talip yani amcamın oğlu komutan olsun dedi. Komutan olsun dedi. Sahabe o anda durdu. Artık söylenecek bir söz yok. Herkes gözlerini Zeyd bin Harise'ye dikti ama gözler artık onu görmez hale geldi. Çünkü hepsinin gözlerinde şakır şakır gözyaşları dökülüyordu. Anladılar ki Zeyd baktıkları kişi bir daha Medine'ye gelmeyecek. Bir daha Medine'de Zeyd'in nefesleri ve sesi duyulmayacak. Anladılar ki Zeyd, Zeyd artık Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kavuşmayacak. Orada henüz on altı yaşında olan bir delikanlı var. Döndü, o sözleri söyleyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözü yaşlı bir şekilde Zeyd bin Harise'ye baktı. O kişi kimdi biliyor musunuz? O kişi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibine oturan, üstüne oturan Peygamberimizin bir Hasan, bir Z- Usame dediği Usame bin Zeyd'den başkası değildi. Peygamberimizin büyüttüğü Zeyd'in radıyallahu anh'ın oğlu. O da babasına baktı. Bir daha görmeyecek. on beş on altı yaşlarında bir delikanlı. Bir daha görmeyecek. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cafer bin Ebi Talip şehit olursa, Cafer bin Ebi Talip şehit olursa dedi, sancağı Abdullah bin Revaha alsın dedi. Bu, bu sefer gözler Cafer bin Ebi Talib'e çevrildi. Çünkü anladılar ki sahabe-i kiram efendilerimiz Cafer bin Ebi Talip de şehit olacak. Cafer bin Ebi Talip de gidecek, amcasının oğlu. Daha bir sene iki sene olmuş birbirlerine kavuş. Daha önce gurbette Habeşistan'da. Bir sene olmuş ya da olmamış Cafer bin Ebi Talip Medine'ye gelmiş, sarılmışlar, kucaklaşmışlar. Yıllarca birbirlerinden ayrı kalmışlar. Habeşistan'da hicretten dönmüş Cafer bin Ebi Talip Ona da diyor ki eğer ki o şehit olursa sancağı Abdullah İbni Revaha alsın dedi Peygamberimize. Herkes Cafer'e baktı bu sefer. Çocukları var Cafer'in yeni, böyle altı yaşlarında yedi yaşlarında Abdullah var mesela, çok meşhur sahabe. Herkesin gözleri onlara döndü ve Cafer'e bakıyorlar, Zeyd'e bakıyorlar. Gözlerine yaşlar hücum etmiş, ağlıyorlar. Kimisi boynunu büküyor o anda. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Bu sancağı dedi Abdullah alsın dedi. Eğer Abdullah da şehit olursa, dikkat edin, Abdullah da şehit olursa sancağı içinizden belirlediğiniz Allah'ın kılıçlarından bir kılıç, komutanlardan bir komutan alsın dedi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Artık herkes onlara bakıyor, ağlamaya başladılar. Anladılar ki Zeyd gidecek, Cafer gidecek, Abdullah gidecek, bir daha görüşmeyecekler. Bu gidişin, evet gidişi var, bu seferin gidişi var ama dönüşü yok. Kesin oldu bu. Kesin oldu bu. Sahabe ağlıyor. Hatta bazıları diyor keşke biraz daha yaşasalardı da biz kendilerinden istifade etseydik diyorlar. Geliyorlar yanlarına. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerini teselli etmeye çalışıyor. İnşallah gideceksiniz ve geri döneceksiniz diyorlar. Teselli etmeye çalışıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı da diyor ki bizi teselli etmeyin. Bizi teselli etmenize gerek yok. Bizi tebrik edin diyorlar. Bizi tebrik edin. Hazreti Abdullah'ın yanına varıyorlar. Abdullah İbni Revaha'nın yanına varıyorlar. Gidersiniz inşallah geri dönersiniz dediğinde şunu söylüyor Hazreti Abdullah, şair. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. Kardeşiniz haktan başka bir şey söylemez diyor onun hakkında. Fakat diyor siz beni teselli ediyorsunuz. Vallahi kanları fışkırtıp köpürtecek bir kılıç darbesi veya mızrak darbesiyle ben şehit olmak istiyorum dedi Abdullah. Benim bir gün kabrime uğrayanlar desinler ki kabrime uğradıkları zaman işte bu yiğit, bu kahraman Peygamber aleyhissalatü vesselamın ashabıydı. Onun yolunda Allah'a verdiği sözü yerine getirdi. Allah Celle Celaluhu de onu katına aldı desinler diyor Hazreti Abdullah İbni Revaha. Cafer çocuklarına sarılıyor. Hazreti Abdullah ailesiyle, hanımıyla vedalaşıyor ve Cürf ordugahında ayrılacaklar. Karargahtan ayrılacaklar.
Bir kişi Peygamberimizin huzuruna çıkıyor bu komutanlardan. Adı Abdullah bin Revaha. Üçüncü komutan, şehit olacak üçüncü komutan. Vardı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki, ya Resulallah dedi, anam babam tatlı canım sana feda olsun dedi. Anam babam tatlı canım sana feda olsun. Ya Resulallah, bana tavsiye edeceğin bir şey var mı dedi. Ne tavsiye edersin dedi. Yeniden ben şu yüzü göremeyeceğim dedi. Yeniden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kokusunu alamayacağım dedi. Yeniden Medine yok dedi. Yeniden sizin arkanızda bir namaz kılamayacağım ben dedi ya Resulallah. Bana tavsiye edebileceğiniz bir şey var mı dedi. Aman Allah'ım, ölüme gidiyorlar, ölüme aşıklar. Öyle diyor ya Hazreti Halid bin Velid'in önündeki komutan, Rum komutanı, Yermuk Savaşı'nda siz diyorlar nasıl ölüme koşuyorsunuz diyor. Nasıl bir şekilde mücadele ediyorsunuz? Şaşırıyoruz diyor komutan. Hazreti Halid bin Velid diyor ki vallahi şu gördüğün yiğitlerin tamamı evlerinden çocuklarına sarılırken, hanımlarına veda ederken, hanım çocuklarımıza iyi bak, evimize bak, vallahi bir daha geri dönmem deyip vedalaşıyorlardı. Sizinle buluşacağımız yer cennettir deyip o şekilde çocuklarından veda ediyorlardı ve ayrılıyorlardı. Sizse tekrar memleketlerinize, ailelerinize, evlerinize, barklarınıza dönmek için vedalaştınız ailelerinizle. Vallahi biz ölmek için geldik. Siz ne kadar çok ölümü sevmiyorsanız biz ölüme o kadar aşığız. Siz dünyayı ne kadar çok seviyorsanız ahireti biz o kadardan fazla aşığız ahirete diyorlardı. Hazreti Halid böyle söylüyordu. Bu ordunun önünde kim dayanabilir ki? Hangi güç durabilir ki aziz kardeşlerim? Ölüm tutkunu olunuz ki sizlere hayat bağışlansın. Ölüm tutkunu olunuz ki size hayat bağışlansın. Hazreti Abdullah İbni Revaha Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda bana tavsiye edeceğin bir şey var mı dedi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tek bir şey söyledi. Buyurdu ki Abdullah, dilin Allah'ın zikriyle ıslak kalsın dedi. Sürekli dilin Allah'ın zikriyle ıslak kalsın dedi. Çünkü niye? Dil kalbin aynı zamanda bekçiliğini de yapacaktır. Ayaklarını sabit kılacaktır Allah Celle Celaluhu. Kişinin fikri, zikri ve kalbi çok önemlidir. Abdullah, dilin Allah'ın zikriyle ıslak kalsın dedi. Bakınız cihada gönderdiği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem komutanına tavsiyesine bakınız. Basit değil.
Belki dilde basit, hafif ama mizanda, terazide ağır söz La ilahe illallah sözüdür. Allah'ın bu sözle bizleri Celle Celaluhu hayat yaşamayı nas- nasip eylesin. Bununla yaşamayı, bununla huzuruna varmayı nasip eylesin aziz kardeşlerim. Ve Abdullah gitti. Abdullah şehit oldu aziz kardeşlerim. Rabbine kavuştu. Cennette gördüm dedi Hazreti Muhammed Mustafa'mız sallallahu aleyhi ve sellem. Cennette görüldü onlar artık. Gidecekleri yer oydu. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sanki oradaymış gibi Medine'de savaşı anlattı. Ve çıktı, bir anda bir eve vardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vardığı ev, bir gün daha uzun anlatırım bu şeyi, kıssayı. Vardığı ev Hazreti Cafer'in eviydi. Amcasının oğluydu. Amcasının oğluydu. Amcasının oğlu, hanımı Esma, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Peygamberimiz dedi ki, Cafer'in çocukları nerede dedi. Cafer'in çocukları nerede? Üç dört tane çocuğu var. Daha altı yaşlarında, yedi yaşlarında çocuklar yani. Nerede Cafer'in çocukları? Dedi. Geldi çocuklar, çağırdı. Başladı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam okşamaya, öpmeye. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne baktı, gözlerinden yaşlar geliyor. Ağlıyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne oldu ya Resulallah dedi. Sanki yetimleri okşar gibi okşuyorsun, gözyaşı döküyorsun dedi Hazreti Esma. Esma dedi, amcamın oğlu şehit oldu dedi. Ve ben onu cennette gördüm dedi. Kolu, kanadı bu dünyada budanmıştı, kesilmişti kafirler tarafından. Vallahi cennette iki kanat kendisine takılmış bir şekilde o cennette süzülü veriyordu kuşlar gibi. Artık onun adı Cafer bin Ebi Talip değildi. Onun adı neydi? Cafer-i Tayyar idi. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin inşallah.